Kiğılı'da günlerce, aylarca, yıl boyunca uygun fiyat. Gömlek 39, pantolon 39, mont 99, takım elbise 199. Üstelik bonusa özel 7 taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi başlıyor.
Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden herkese iyi akşamlar. Yine bir perşembe akşamı ve bir Spor Penceresi klasiğine baş başayız. Türkiye'nin en kapsamlı programında Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nde öncelikle stüdyoda ve siz ekran başındaki olimpik branşlara değer vermiş değerli izleyicilerimiz, siz de hoş geldiniz programa. Hepimize güzel, heyecan dolu bir program olsun dileğiyle programı açıyoruz. Her zaman olduğu gibi yine birbirinden değerli konuklarla birbirinden önemli konuları konuşmak üzere stüdyoda yine konuklarımız olacak. Ben tabii yine sporpenceresi@gmail.com'la bize ulaşıp sorularınızı sorabileceksiniz. Bu akşamki branşımız futbol ve Türkiye Futbol Federasyonu Spor Toto 2. Lig. Beyaz gruptan birbirinden değerli iki teknik adam ve birbirinden güzide iki İstanbul takımı. Başta tabii Tepecik Spor AŞ Teknik Direktörü Armağan Turhan ve bunun yanı sıra Çiçeğiburnu'nda teknik adam özellikle sevgili Erol Turhal Hoca Pendik Spor adına bizimle beraber olacak ama geçen hafta bizimle beraber partnerliğe başlayan değerli Aslı Hanım kardeşimiz de bu akşam bizimle beraber bu programda emek sarf edecek. Tabii program içerisinde çok önemli İstanbul'un ve Türkiye'nin bitmek bilmeyen tabii uluslararası müsabakaları ve gurura dönüşen bir yanda tenis, diğer tarafta ayın 16'sında başlayacak olan kıtaları birleştiren Avrasya Maratonu'nun lansmanları devam ediyordu ve bugün gerçekten Sayın Bakan Egemen Bağış'ın da başkanlığında çok güzel bir fuar açıldı. 13-15 Ekim arasında özellikle Bizim bugünkü çekimlerde de emek verdiğimiz bir açılış vardı. Bu spor fuarı Expo 2011 fuarının açılışını başta Egemen Bağış olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve Futbol Federasyonu Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ'ın yanı sıra yine tabii Spor AŞ Genel Müdürü Alparslan Baki Ertekin ve Hüseyin Yıldırım, Mehmet Terzi'nin yardımcısı, Atletizm Federasyonu Başkanı. Hep beraber oradaydık. Bu güzel haberleri size verdikten sonra tabii ASKF'de 81 ilin başkanları TASK'ın genel kurulunda Ankara'da buluşmuşlardı. Orada yine önce Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan, yeni müdürümüz ve TASK'ın değişmeyen Genel Başkanı Mehmet Baykan çok güzel bir genel kuruldan sonra yoluna devam ediyor TASK'ın Genel Başkanı olarak. Evet, ben hemen konuklarıma döneceğim ama Aslı Bozkurt önce özellikle sana da iyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Aslı, sen de
Sayın Çelik.
Evet.
programını aç istersen.
Ben de ekranları başındaki izleyenlere ve değerli konuklarıma iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bu akşam her zaman olduğu gibi yeni konu ve konuklarımızla birlikte güzel bir spor programı olacağını umuyorum. Ve sözü size bırakıyorum hocam.
Evet, tabii hepimizin yakından tanıdığı, şimdi biyografilerinde siz de göreceksiniz, Türk futboluna yön veren önemli teknik adamlar var. Tecrübeli bir teknik adam Armağan Turhan ve sevgili Erol Hocam. Tekrar hoş geldiniz. Önce Sayın Armağan Turhan'a söz vermek istiyorum.
Evet, Sayın.
Armağan Turhan kimdir efendim?
Evet, öncelikle Tek Rumeli TV'ye böyle bir güzel program yaptığı için sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Tabii ki sözlerime başlamadan önce sevgili meslektaşım, çok sevdiğimiz, Türk futboluna önemli gençler kazandıran Yankee lakaplı Ali Eren hocamızı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Ailesine sabır diliyorum. Allah nur içinde yatırsın. Gerçekten oturmasıyla, kalkmasıyla, konuşmalarıyla, esprileriyle, futbola olan sevgisiyle hepimizin gönlünde taht kuran bir arkadaşımızı kaybettik.
Evet.
Konuşmamın başında buna yer vermek istedim.
Evet. Buyurun, bir de biyografi alalım. Biz de katılıyoruz.
Evet.
Biraz sonra bizim de yorumlarımız olacak bu konuyla alakalı.
Evet.
Aynı acıyı biz de paylaşıyoruz.
Evet.
Buyurun Sayın Hocam.
Ben şu an Tepecik Spor AŞ'nin teknik direktörüyüm. Armağan Turhan kimdir biyografimize gelince de ben Feriköy'de futbol hayatına başladım. Daha sonra Üsküdar Anadolu, Bakırköy Spor, Karagümrük, Kadırga bir takım takımlarda top koşturduktan sonra da 90 yılında Türkiye Futbol Federasyonu'nun açmış olduğu, Sayın Sepp Piontek zamanında açmış olduğu kurslarda antrenör kurslarına dahil oldum. Ve 90 yılında A kursu diplomasını aldım ve 92'de de teknik direktör diplomasını alarak bu mesleğe başlamış oldum. Gerçekten mesleğimi severek yapan kişilerden bir tanesiyim. Aynı zamanda da Sayın Çelik sizle beraber Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol Antrenörü Derneği'nin yönetim kurulunda bulunuyorum.
Evet.
Zaman zaman Futbol Federasyonu'nun açmış olduğu kurslarda eğitimci olarak seninle de zaman zaman bu görevi üstlendik.
Evet.
Bu görevi üstleniyoruz. Biz bir eğitimciyiz ama bunun yanı sıra da senin yaptığın işin ne kadar zor bir iş olduğunu, teknik adamlık yapmadığım zamanlar işte TRT'de ve Kanal A'da Haydi Maçı adlı bir spor programını Sayın Ümit Aktan'la beraber yapmanın teşekkür ederim.
Evet. Çok da başarıyla yapmış olduğunuz bir programda. Evet.
O yüzden seni bir kez daha bir futbol adamının böyle bir görevi üstlenmesinden dolayı seni bir kez daha kutluyorum. Gerçekten sadece futbol olarak değil, sporun her branşına yer ayırmak, özellikle bu programlarda herkesin konuştuğu gibi Süper Lig'den Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'den bahsetmeyip ikinci lig, üçüncü lig, amatör branşlara yer vermenizden dolayı tekrar sizin nezdinizde Tek Rumeli TV'yi kutluyorum.
Evet. Sağ olun değerli hocam. Evet değerli izleyiciler, tabii doğaçlama bir programda çok saygın aslında Kartal'ın ve Pendik'in öz kaynak düzeninden çok yakından Türk futboluna hizmet vermiş çok değerli bir teknik adam Erol Kapusuz, hemen düzeltiyorum. O da Pendik Spor'un bugünkü teknik direktörü. Sayın Kapusuz, siz de hoş geldiniz efendim. Sizi de bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Ben tabii hocam kadar geçmişim yok hocalıkta. İlk senem bu. Ama tabii 20 senedir oynuyorum profesyonel olarak. Birçok takımda oynadım. Kartal, Kayseri, Antep, Siirt, Altay, Samsun, Bolu, şimdi Sakarya, Erciyes, İstanbul Belediye. Artık belli bir zamandan sonra da tecrübelerimi şimdi futbolculara aktarmak için böyle bir camiada, çok güzel bir camiada, yönetimi çok iyi olan, altyapısı çok iyi olan bir camiada böyle bir işe başladık. İnşallah hayırlı olur bizim için de.
Evet, biz de aynı başarıyı böyle güçlü bir takımda elde etmenizi temenni ediyoruz. Çünkü genç teknik adamların da mutlaka yarınlarda onun da çok büyük emeği olacak. Önü açılsın istiyoruz ve inşallah sizin de bu ilk yılınızda Pendik Spor'da başarılı olursunuz. Tabii söz açılmışken orada çok değerli Maksut Ünlü teknik direktörlük yapmış uzun yıllar Türk futbolunda.
Evet, meslek arkadaşımız.
Bugün orada önemli bir görev ifa ediyor. En önemli, her zaman sevdiği bir işin başında gençlerin çalışmalarında, gelişimlerinde sevgili Turhan Hocam, ne diyeceksin bu konuda Maksut'la ilgili?
Evet. Gerçekten Maksut arkadaşımız ikinciliklerde olsun hocalık yapmış ama aynı zamanda yine bizim TÜFAD'ın yönetim kurulunda olan ama bu işi gerçekten layıkı ve çilesiyle yapan bir arkadaşımız. En ufak detaylara bile dikkat edebilen, özellikle gençlerin Türk futboluna kazandırmak adına Pendik'te bana göre önemli başarıları imza atacaktır. Yeter ki Bağlı bulunduğu kurumdaki yöneticilerin Maksut Hoca'nın önünü açması.
Evet.
Eğer Maksut Hoca'ya bazı doneler verildiği zaman inanıyorum ki çok önemli başarılara imza.
Gençlerin yetişmesinde de iyi bir entegre, yani kurumsal kimliğini tamamlamış bir kulüp Pendik Spor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Biz de buradan tüm yönetimine başta başkan olmak üzere hepsine kolay gelsin diyoruz. Efendim tabii taziyelerimiz var bizim de. Armağan Turhan gerçekten futbolun içerisinde bu ailenin saygın bir ferdi ve bu konuda çok önemli mücadeleler yapıyor. Türk futbolunda önemli katkıları olmuş ve bugün de tabii Tepecik Spor'un başarısı için ter döküyor. Efendim güreş de özellikle Hasan Güngör dendiği zaman 1960 olimpiyatlarında özellikle Roma'da Roma Olimpiyat şampiyonu bu değerli hocamızı bir dönemde tabii özellikle 1974'te serbest güreş milli takım teknik direktörlüğünü yapmış bu değerli hocamızı kaybettik ve buradan da kederli ailesine, özellikle Güngör ailesine başsağlığı diliyoruz ve güreş dünyasının sevenlerinin başı sağ olsun. Tabii Ali Eren. Ali Eren dendiği zaman Türk futbolunda Ali Beyköy'ün çamurundan yüzlerce sporcu yetiştirmiş. Tabii lakabı Yanki. İşte tek Rumeli televizyon olarak değil, onun bir arkadaşı, bir kardeşi, bir dava arkadaşı olarak biz de o gün son dakikada duyduk. Allah razı olsun haber verenlerden. Bu acıyı beraber paylaştık. Şu an ekranlara gelen Ali Eren, lakabı Yanki. Ali Erenler var Türkiye'nin her ilinde. Balçık sahalarda, toprak sahalarda. Hatta suniye razı olan, aslında sıkıntılarla dolu şimdiki suni sahalarda. İşte onların ağabeyisi, biz tabii onu kaybettik. Ruhu şad olsun, Eren ailesinin başı sağ olsun. Türk futbolunun, parsellerin, başta tabii Ali Beyköy Spor'un başı sağ olsun. Biz tabii değerli hocamıza Cenab-ı Hak'tan rahmet dilerken kederli ailesinin başsağlığı da dilemek istiyoruz. Ve onun asla unutturmamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama bu değerler yitip gittikten sonra değil, onlar sağ iken olması gereken yerlerde olmasını sağlayan tüm duyarlı asil yöneticilere bir kez daha saygı duyuyoruz. Ali Erenler bu şekilde aramızdan ayrılmamalı. Onlar bu birikimlerini Türk futboluna aslanlar gibi refah ortamında efendim hayata geçirirken gözlerini yumsalar da gözleri arkada kalmamalı diye düşünüyoruz. Tekrar biz Ali Eren hocamıza, Yanki abimize Cenab-ı Hak'tan rahmet dileyerek programımıza devam ediyoruz efendim. İşte böyle bir duyarlılıkla Armağan Turhan da çok güzel ifade etti. Tabii biz büyük bir aileyiz. Efendim Türkiye Futbol Federasyonu'nun tabii ki iki grubu var. Bir kırmızı, bir beyaz. Öyle bir grup ki ateşten gömlek bir grupta. Çok enteresan. 7. grupta Tepecik Spor, 8 puanla, 8. sırada da 7 puanla Pendik Spor'u görüyoruz. O kadar güzel bir fair play dayanışması var ki yaklaşık 3 hafta sonra beraber Pendik'e misafir olacak. Özellikle Büyükçekmece'nin Tepecik Spor'u. Buradan başta Temel Eyüboğlu olmak üzere Osman Eyüboğlu'na, genel kaptanlara, altyapı hocalarına, sporcularına ve de tabii son zamanlarda örnek davranış içerisinde bulunan tribünün liderleri ve taraftarlarına iyi akşamlar diyoruz. Ben tabii hemen sözü burada özellikle Aslı'ya vermek istiyorum.
Evet.
Aslı, hafta sonu Ankara'daydık biliyorsun. Çok da güzel bir genel kurula yolculuğa çıktık. Nasıl geçti TASK'ın genel kurul yolculuğu?
Evet, çok güzeldi. İstinye Orhan Saka tesislerinden hareketle iki otobüs kafilesiyle birlikte Sayın Ali Düşmez'in eşliğinde yola çıktık. Ankara'ya vardık. Biliyorsunuz orada 15. Genel kurul toplantısı vardı. Başkan seçimi. Başkanlığa tekrar Mehmet Baykan seçildi. Organizasyon çok güzeldi. Yaklaşık 445 delegenin oy kullanımıyla, ki bu çok büyük bir oran, katılımı gerçekleşti.
Delege oy kullandı değil mi? Evet. Sen o yolculuk esnasında neler yaşadın? Özellikle İstanbul delegasyonlarına iki otobüs olarak biz de ekip olarak oradaydık.
Evet.
Sağ olsunlar biz de kabul ettiler. Bir aile olarak buradan tabii başta Ali Düşmez'e, İstanbul ASKF Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Yönetim kurulu arkadaşlarına. Peki nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk çok güzeldi. Hiç uyumadık. 6 saat yolculuk boyunca spor sohbetleri oldu tabii ki de. Ali Düşmez özellikle hepimizi evet ilgilendiler.
Birebir ilgilendi. Evet. Tabii bu sohbetimiz
En sonunda Anıtkabir'e bir ziyaretimiz oldu. Oradan da görüntüler olacak. İlerleyen dakikalarda inşallah.
İnşallah Anıtkabir çok anlamlıydı değil mi?
Evet.
Ziyaretimiz. Peki Aslı, tekrar devam edeceğiz sohbetimizi. Hemen ben Sayın Armağan Turhan'a dönmek istiyorum.
Evet Sayın Çelik.
Tabii çok uzun yıllar Türk futbolunda özellikle Ali Bekü'yü de ikincilikte önemli sıkıntılı dönemlerde de aldınız.
Evet.
Hatta medeni cesaretiniz çok yüksek. Düşme hattındayken bile alıp yeni bir yapılanma sürecine sokmuştunuz. Ve tabii orada da tabii yönetimin bir takım yani yönetimin başarıda payı çok büyük.